Aykırı sorularda Ali Ağaoğlu söyleşimize devam ediyoruz. Hemen üç kısa sorum var, üç hızlı cevap istiyorum. Bir, Türkiye'de alın teriyle zengin olunmaz, mutlaka çalınıp çırpılır derler. Siz namusunuzla mı zengin oldunuz yoksa biraz çalıp çırptınız mı?
Ee,
Range Rover, Porsche toplam on milyon yüz yirmi yedi bin liralık arabanız var sadece.
e,
Bu kadar açın açığın olduğu bir ülkede biraz e, gösteriş budalalığı gibi, biraz e, şımarıklık gibi algılayanlar haksız mı sizce? Allah aşkına Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarda olduğu için mi adı Maslak bin dört yüz elli üç? Peki kaç ağaç kesti?
ama orada orada e,
Bu kadar beton İstanbul için büyük haksızlık değil mi? Siz de farkında olmadan İstanbul'u katledenlerden biri olmuyor musunuz?
e,
Siz böyle bir vahşi saldırganlıkla mı İstanbul'a bakıyorsunuz? Rant, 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 kar, kar mı? Yoksa bizim göremediğimiz bir göz mü?
kesinlik kes, kesinlikle o değil. E, bu
Diyor diye. Medyada sizden beslenen gazeteciler var mı? İsim sormayacağım.
bunu diyen e, eğer bunu e,
Size e, en son e, en çekici erkek seçilmişsiniz. Bunlara inanıyor musunuz? Yoksa para her şeyi satın alıyor mu?
yok yani yani e, şey e,
Baş insanlar mutlu olsun diyorsunuz da o parayı nereden bulacak insanlar? Peki para mı insanı güzel gösteriyor yoksa siz yakışıklı biri misiniz? Korkuyor musunuz? Sizden nefret edenler var mı?
yani evet.
İnsanların emeğinden çalarak, hakkını yiyerek, rant elde ederek, siyasi ilişkilerle, yani üç kağıtla mı parayı kazan?
Benim bağırsağımdaki bok bile görünür. İşte bu.